Arkadaşlar merhaba. Ben matematik öğretmeni Emre Özkülekçi. Bugün bu videomuzda sizlerle geometrik cisimler konusunun soru çözümünü anlatacağız. Şöyle birinci sorumuzdan başlayalım. Kenar uzunlukları kırk santimetre ve elli santimetre olan dikdörtgen biçimindeki karton kullanılarak yukarıdaki şekilde gösterilen dik dairesel silindirin bir kopyası yapılacaktır. Kullanılmayan karton parçasının yüzey alanı en çok kaç santimetre kare olabilir? Öncelikle ben buradaki birinci şekildeki dikdörtgenin alanını hesaplayayım. Daha sonra silindirin alanını hesaplayayım. İkinci şekildeki silindirin alanını hesaplayayım. Ve ikisinin alanları farkını bulduğumda işte o kullanılmayan karton parçası olacak. Dikdörtgenin alanını nasıl hesaplıyoruz? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani kırk santimetre çarpı elli santimetre bize neyi verecek arkadaşlar? Dikdörtgenin alanını verecek. iki bin santimetre kare. Bu dikdörtgenin alanı iki bin santimetre kareymiş. Silindirin alanını hesaplayacak olursak, silindirin alanını da sağ tarafa yazacağım. Nasıl hesaplıyorduk? iki pi r kare artı iki pi r h. Peki, şimdi değerleri yerlerine yazalım. iki çarpı pi kaç? üç alınız demiş, belirtmiş soruda. üç yazıyorum. R'nin karesi. R yani yarıçap on santimetre ise karesi yüz santimetre kare. Doğru mu? Artı iki çarpı pi üç. R on. H yani yüksekliğim ne kadar? on altı santimetre. on altıyı da ekliyorum. iki kere üç altı. yüz ile çarparsak altı yüz. Artı iki kere üç altı. altı çarpı on altmış. altmış çarpı on altı dokuz yüz altmıştır arkadaşlar. Bu değerleri de toplarsak bin beş yüz altmış santimetre kare sonucuna ulaşırız. Yani bu dikdörtgenin alanı iki bin santimetre kareydi. Silindirin alanı ise bin beş yüz altmış santimetre kare. Ne kadar karton parçası arttı? Ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam gerekiyor. iki bin santimetre kareden bin beş yüz altmış santimetre kareyi çıkarırsam bulduğum dört yüz kırk santimetre artan karton olacak. Artan karton. Bize de zaten ne kadar arttığını soruyor. Cevabımız Denizli olacaktır.
Geldik diğer soruya. Bir küpün üç kez havaya atıldıktan sonraki konumları yukarıdaki gibidir. Bu küpün görünmeyen bir yüzü ise pembe renklidir. Önce görünen yüzleri sayalım. Kırmızı var, görünüyor. Kırmızı. Sarı var, görünen. Mor var. Mavi var. Gri var. altı olması gerekiyor. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Görünmeyen yüzde pembeymiş. altıncı bölgemiz. Buna göre pembe renkli yüzün karşısındaki yüzün rengi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bu üç şekilde de ortak görünen bir renk var mı arkadaşlar? Var. Hangisi? Kırmızı. Peki kırmızıyla ortak kenar olan renklere bakıyorum. Morun var mı? Birinci atışta görünüyor. Kırmızıyla mor ortak kenarlı. Demek ki karşısında değil. Sarının var mı? Evet, sarının da var. Peki ikinci atışta mavi gördünüz değil mi? Mavinin de o halde ortak kenarı var kırmızıyla. Peki kırmızının altındaki renk gri. Gri'nin de ortak kenarı var. Gri ile kırmızının. O halde diyorum ki kırmızının karşısında pembe vardır. Bize de pembenin karşısındaki rengi soruyor. Cevabımız kırmızıdır diyoruz arkadaşlar. Geldik diğer soruya. Bir bilgimiz var. Prizma üzerinde kat edilen en kısa mesafeyi bulabilmek için verilen prizmanın açınımı çizilir. Yola çıkılan nokta ile ulaşılan noktaya karşılık gelen noktalar birleştirilerek bir dik üçgen elde edilir. Bu dik üçgende Pisagor bağıntısı uygulanarak iki nokta arasındaki en kısa mesafe bulunur. Boyutları beş santimetre, sekiz santimetre ve on santimetre olan yukarıdaki dikdörtgenler prizmasının A köşesinde bulunan bir karınca, prizmanın yüzeyleri üzerinde hareket ederek T noktasına ulaşmıştır. Karıncanın kat ettiği mesafenin alabileceği en küçük değer kaç santimetredir? Önce benim bu prizmanın şu kısmını açmam gerekiyor. Bakın, önce şura, burası beş ise bu uzunluğum da beştir diyorum. Ve burası sekiz ise bu uzunluğum da sekiz santimetredir diyorum. Şurada gördüğünüz kapağı bu şekilde açarsak böyle bir şekilde karşılaşacağız. Doğru mu? Peki bu şekil, bu uzunluğum burası beş olduğu için burası da beşti ve açtık, burası da beş oldu. Peki buranın tamamı ne kadar oldu? on üç santimetre. E, yüksekliğim ne kadardı? on santimetre. Ben T noktası burası. A'dan T'ye ulaşmak istiyorum. O zaman şöyle bir yol çizeceğim değil mi? Yani karınca öyle çizecek, ben değil. Yine bu şekli çıkarırsak bir dik üçgen oluştu elimizde. Bu dik üçgenimizin Dikey uzunluğu on santimetre, yatay uzunluğu sekiz artı beşten on üç santimetre. Şuradaki x uzunluğunu istiyorum. Ne yapacağım? Pisagor yapacağım. X kare eşittir onun karesi artı on üçün karesi. X kare eşittir yüz artı on üçün karesi de yüz altmış dokuzdur. X kare buradan iki yüz altmış dokuz. X ise kök iki yüz altmış dokuz santimetre olacak karıncanın yürüdüğü uzunluk. Geldik diğer sorumuza. Eş boyutlu küp biçimindeki tuğlalar kullanılarak inşa edilen yukarıdaki yapının köşesinden köşesine gergin durumda bir ip çekilmiştir. Bir köşesinden diğer köşesine gergin bir durumda ip çekilmiş. Buna göre ipin uzunluğu kaç birim olur? Arkadaşlar yine Pisagor yapmam gerekiyor. Peki hangi uzunlukları alacağım? Şu yüksekliğime bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki yüksekliğim beş birimmiş. Şöyle dik üçgeni çizdim. Yüksekliğim yani dik uzunluğum beş birim. Yatay uzunluğa bakacağım şimdi. Yatay uzunluğum ise buradan bir, iki, üç, dört. Bakın burayı saymıyorum. Çünkü nokta tam bu hizadan gerdirilmiş ip. O halde bir, iki, üç, dört birimde yatay uzunluğum diyorum. Ve buradaki ipin uzunluğunu arıyorum. Pisagor yaparsak x kare eşittir dördün karesi artı beşin karesi. X kare eşittir on altı artı yirmi beş. X kare eşittir kırk bir. O halde x dediğim uzunluğum kök kırk bir olacaktır. Yanıtımız Denizli. Yukarıda verilen dikdörtgen prizmanın ayrıt uzunlukları şekildeki gibidir. Buna göre K L uzunluğu kaç santimetredir demiş. Önce bu dikdörtgen prizmanın tabanını düşünün. Şu tabanı buraya çıkartıyorum arkadaşlar. Bir kenarı altı, diğer kenarı sekiz santimetre olan bir dikdörtgen. Burası altı, burası da altı, burası sekiz ve tabii ki burası da sekiz. Buradan L noktasından buraya bir köşegen çizmiş. Buraya L noktası olsun dersek şöyle bir köşegenimiz var. Doğru mu? Peki ben buraya x dersem bu köşegeni nasıl bulacağım? Hipotenüsle bulacağım. X kare eşittir altının karesi artı sekizin karesi. Zaten özel üçgendir ama göremeyenler için tekrardan Pisagor yapıyorum. altının karesi otuz altı artı sekizin karesi altmış dört. X kare eşittir yüz.
X eşittir kök yüz yani ondur diyorum. Peki altı, sekiz, on özel üçgenini şimdi gördük. Bu uzunluğum on santimetre. E, yüksekliğimi de biliyorum yirmi dört santimetre. Peki burada da bir diklik yok mu? Var. Yine Pisagor yapamaz mıyım? Yapabilirim. Pisagor'dan ziyade özel üçgenlerimizin bir katı. beş, on iki, on üç özel üçgenin bir katı. Özel üçgenleri tekrar hatırlayalım. beş, on iki, on üçü söyledik, yazıyoruz. üç, dört, beş özel üçgenim var. Tabi bunların katları olması olabilir. beş K, on iki K, on üç K şeklinde. sekiz, on beş, on yedi, sekiz K, on beş K, on yedi K ve bir tane daha vardı. yedi K, yirmi dört K, yirmi beş K. Peki bu kenar uzunluklarım hangi özel üçgenin katları? Evet, beş, on iki, on üçün katları. Yani beşin iki katı on, on ikinin iki katı yirmi dört. on santimetre var, yirmi dört santimetre var. O halde hipotenüs uzunluğum on üçün iki katı yani yirmi altı santimetre olacak. Cevabım Ceyhan. Yukarıda verilen küpün bir ayrıt uzunluğu altı santimetredir. Buna göre E F kaç santimetre olur? Arkadaşlar, eğer bir geometrik cisim içerisinde uzunluk arıyorsanız mutlaka Pisagor kullanmalısınız. Ben şöyle bir üçgen oluşturacak olursam, burası diklik. Peki bu bir küp. O halde tabanı kare değil mi? Şu uzunluğu bulmam lazım. Burası da altı. Buraya x dersem, buradaki üçgeni de çıkarıyorum şuraya. Buraya x dedik, bilmiyoruz. Burayı biliyoruz altı. Buraya da y diyelim ve biz y'yi arıyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Y kaçtır? E, x'i şuradaki Pisagor'dan bulabiliriz. Bir kenarı altı, diğer kenarı da altı olan üçgenin hipotenüsü kaçtır arkadaşım? altının karesi artı altının karesi eşittir x kareyi verecek bana. Yani otuz altı artı otuz altı eşittir x kare. yetmiş iki eşittir x kare diyorum. X de buradan altı kök iki yani kök yetmiş ikidir. Peki x'i bulduk. altı kök iki. Artık diğer Pisagor'la diğer üçgende Pisagor kullanarak y'yi de bulabilirim. Y kare eşittir altının karesi artı altı kök ikinin karesi. Doğru mu arkadaşım? Peki y kare eşittir otuz altı artı altı kök ikinin karesi kaçtı? yetmiş iki.
Y kare eşittir yüz sekiz. O halde y eşittir otuz altı çarpı üçtür yüz sekiz biliyorsunuz. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. üç çıkamaz. Y de altı kök üçmüş. Cevabımız Bursa diyoruz. Geldik diğer sorumuza. Yukarıda açık hali verilen küp kapatıldığında verilen noktalardan hangileri çakışmaz? Öncelikle A şıkkını inceliyorum. K ile L. K noktası küpün yan kısmı olsun, yan yüzeyi. A noktasının bulunduğu kare ile K noktasının bulunduğu kareye küpün yan yüzeyi olacak dersek, K ile L söz konusu. L kapatıldığında arkadaşım aşağı doğru katlanacak ve dik bir şekilde o kare L köşesi burada kalacak. Ancak K noktasını da sola doğru kapatacak olursam K noktası da burayla çakışacak. Doğru mu? O halde K ile L kesinlikle çakışmaz diyorum. Bize de zaten çakışmayacak olan noktaları soruyor. Yanıtım Adana. Bir silindir sorumuz var. Taban yarıçapının uzunluğu yirmi beş üzeri iki metre olan dik dairesel silindir biçimindeki cismin yüksekliği yüz yirmi beş üzeri iki metredir. Bu dik dairesel silindirin yanal yüzeyi metrekare fiyatı beş üzeri üç birim olan jelatin ile çift katlı kaplanacaktır. Demek ki önemli. Buna göre bu iş için ödenmesi gereken ücret kaç birimdir? Pi yerine üç alınız demiş. Arkadaşlar öncelikle benim dikkatimi çeken sayılar hep beş tabanında yazılabilen, yani beşin kuvveti olan sayılar. Yazalım. yirmi beş üzeri iki. yirmi beş beş üzeri iki değil midir? Evet. Ve bunun ikinci kuvveti yani beş üzeri dört. yüz yirmi beş beş üzeri üç değil mi? Bir de bunun ikinci kuvveti alınmış. O halde beş üzeri altı diyorum. Zaten birim kare, metrekare fiyatım da beş üzeri üç. O halde ben bu silindirin yanal yüzeyini hesaplayacak olursam neydi yanal alan formülümüz? iki çarpı pi çarpı r çarpı h. Peki iki çarpı pi kaç? üç. R yani yarıçap yirmi beş üzeri iki yani beş üzeri dört. Burada görüyorsunuz. Yüksekliğim ne kadar? yüz yirmi beş üzeri iki yani beş üzeri altı. Peki metrekare fiyatım ne kadar? Bunu da beş üzeri üç ile çarpmalıymışım. Ama çift kat dediği için bir de bunu iki ile çarpıyorum. Çünkü bu bir kere katlandığında fiyat. Tek katlı fiyatı diyelim buna. Tek kat fiyatı.
İki kere katlanacağı için tekrar iki ile çarptık. iki kere üç altı, altı çarpı iki on iki çarpı. Biliyorsunuz tabanları aynı olan sayıların üstleri toplanır üslü sayılarda. Tabanlarımız aynı. Üstleri toplayacak olursak dört, altı daha on, üç daha on üç. Yani beş üzeri on üç. Yanıtım on iki çarpı beş üzeri on üç olduğu için Denizli diyorum. Bir usta taban yarıçap uzunluğu altı santimetre ve yüksekliği otuz santimetre olan dik dairesel silindir biçimindeki bir boyama rulosu kullanmaktadır. Çift katlı, bakın yine çift katlı diyor. Bakın lütfen bunlara düşmeyin. Tek katlı buluyorsunuz sonucu ve mutlaka şıklarda da oluyor. İşaretliyorsunuz, dikkat edin. Çift katlı boya sürerek boyama rulosu ile on bin sekiz yüz santimetre karelik bir alanı boyayan usta ruloyu kaç tam tur döndürmüştür? Bu rulo döndüğünde ne kadar boyama yapıyor? Yanal alanı kadar, değil mi? O halde ben bunun yanal alanını hesaplamalıyım. Yanal alan formülüm neydi? iki pi r çarpı h. Peki değerleri yerine yazarsak iki çarpı pi'yi üç alınız demiş mi? Demiş. üç çarpı yarıçapım ne kadar? altı santimetre çarpı yüksekliğim ne kadar? otuz santimetre. iki kere üç altı çarpı altı çarpı otuz. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile de otuzu çarparsanız bin seksen santimetre karedir. Ama bu ustamız on bin sekiz yüz santimetre karelik alanı boyayacak. bin seksen ile bin seksen çarpı x diyelim, kaç tam tur döndü? Bu tur sayısı olsun. Tur sayısı eşittir on bin sekiz yüz. Peki tur sayısı kaç olacak? on bin sekiz yüzü bin seksene böldüğümde on tur atmış olacak diyorum. Ancak çift katlı boya süreceği için on turu iki kere atacak. Yani toplamda yirmi tur atması gerekiyor bu ustanın. Cevabım Denizli. Taban alanı yüz santimetre kare olan kare dik piramidin açınımı yukarıda verilmiştir. Turuncu renk ile çizilmiş olan doğru parçasının uzunluğu otuz dört santimetre olduğuna göre piramidin yanal ayrıt uzunluğu kaç santimetredir?
Arkadaşlar tabanım kare mi? Evet kare. Kare dik piramit. Biliyorsunuz tüm piramitler, hatta geometrik cisimler, prizmalar tabanlarına göre isim alır. Eğer kare dik piramit ise tabanı karedir. Peki tabanı kare ve taban alanı yüz santimetre kare ise, yani x çarpı x eşittir yüzmüş. X kaçtır o halde? on. Bir kenar uzunluğu on santimetre olan bir kare. O halde bu doğru parçası iki eş parça ayırırsa beş santimetre ve beş santimetre olur. Peki bana bu doğru parçasının uzunluğunun otuz dört santimetre olduğunu söylemiş. Karenin içinde kalan uzunluk on santimetre ise geriye buraya x, buraya y diyelim. X ve y'ye ne kadar kaldı? Hatta buraya da x diyebiliriz çünkü uzunlukları birbirine eşit. iki x artı karedeki uzunluğu on santimetre eşittir otuz dört ise onu diğer tarafa atıyorum. iki x eşittir yirmi dört, x eşittir on iki. Yani şu uzunluğum on ikiymiş. E, karenin bir kenarının yarısı da beşti. Bir dik üçgen oluştu orada. Hatta bir özel üçgenim oluştu hatırlarsanız. Burası beş, burası on iki, buraya x diyelim. Buraya da y diyelim. Az önce x dedik çünkü. Buraya da y diyoruz. Y kare eşittir on ikinin karesi artı beşin karesi. Bizden burayı istiyor, y'yi istiyor. Piramidin yanal ayrıt uzunluğunu istiyor. yüz kırk dört artı yirmi beş eşittir y kare. Y kare eşittir yüz altmış dokuz ve y eşittir yüz altmış dokuz neyin karesidir? on üçün karesidir diyorum. beş, on iki, on üç özel üçgeninden de görebilirsiniz arkadaşlar. Soru çözüm videomuzun da sonuna geldik. Lütfen videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.